Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Doktor Oetker'in Volket keklerinden var. Bu şekilde kek harcı, bitter çikolatalı, şöyle bir de böyle limonlu kek. Fiyatları 34 lira 50 kuruş bir fiyat var. Burada ise böyle profiterol var. 3 bir arada ve çikolata şelalesi. Evet, bunları da fiyatları 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Doktor Oetker'in bisküvili pudingi var. Bunun fiyatı 12 lira 50 kuruş. Burada ise Doktor Oetker'in krem şanti ve kakao var. Fiyat 34 lira 50 kuruş. Evet, burada ise krep var arkadaşlar. Pankek ve krep. Doktor Oetker'in fiyatları 17 lira 75 kuruş. Burada ise kakao var. Dark kakaolar fiyatları ise 19 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Doktor Oetker'in irmik helvası var. Bunlar da bu şekilde 400 gramlık, fiyatı 22 lira 75 kuruş. Evet, burada ise Doktor Oetker'in pudra şekeri var. 150 gramlık, fiyatı 12 lira 75 kuruş. Yine Doktor Oetker'in çikolatalı sosları var. Bu şekilde ikili paket, fiyatları 17 lira 25 kuruş. Burada ise pasta ve krema jöleleri var. Bu şekilde kırmızı. Fiyat 17 lira 50 kuruş. Hazır tatlı soslar var. Bu şekilde fiyat 11 lira 75 kuruş. Burada ise ikisi bir arada kabartma tozu ve vanilya bu şekilde. Fiyatlar ise 5 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Burada ise pudra şekeri var. Bu şekilde ikili pembe pudra şekeri, fiyatları ise 6 lira 50 kuruş. Burada ise meyveli sos var. Fiyatı ise 8 lira. Evet, burada ise Haribo yumuşak şeker var. Bir kutu böyle 100 adet var içinde. Fiyatı 99 lira. Evet, burada ise Torku markasının, Pınar markasının sütleri var. Bu şekilde fiyatları 41 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine Torku markasının da meyveli sütleri var. Fiyatları ise 37 lira, pardon 34 lira 75 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle Gofrik markasının fındık parçalı sütlü çikolata var. Bu şekilde gofret, fiyatı ise 59 lira. Evet, burada ise şöyle çikolata var.
Dobrane markasının bu şekilde fiyatı ise 59 lira. Evet, burada ise albeniler var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları 15 lira. Fındık İsviçre çikolatası var bu şekilde. Fiyat 18 lira 50 kuruş. Bu şekilde olanı da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar İsviçre çikolatası oluyor. Burada ise İsviçre sütlü çikolata var. Fiyatı ise 21 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Simbat markasının kavrulmuş siirt fıstıkları var bu şekilde. Bunlar 300 gramlık, fiyatı 89 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise karamel vaffeler var bu şekilde. 250 gramlık, fiyatı 23 lira 50 kuruş. Burada ise yer fıstıklı barlar var. Bu şekilde. Bunların da fiyatları 17 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Nescafe çikolata seti var. Kahve çikolata seti şu şekilde. Bunların da fiyatları 75 lira. Burada ise çözülebilir kahve var Nescafe'nin bu şekilde. Fiyat 39 lira 50 kuruş. Kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi var. Fiyat 119 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Doğadan markasının bu şekilde beyaz çayı var. 18 adet var içinde. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise ıhlamur var bu şekilde. Fiyat 22 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Keyfe cezeriyeleri var bu şekilde. Fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Keyfe'nin cevizli pekmezli pestil var. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Çekme helvası var bu şekilde. Fiyat 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Simbat markasının kuru yemişleri var bu şekilde. Fiyat 37 lira 50 kuruş. Evet, burada ise panko var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 13 lira 50 kuruş bir fiyatı. Evet, burada ise piskolata var. Bu şekilde limonlu dolgulu kek. Fiyatı 12 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Fındık dolgulu gofretler var. Bu şekilde fiyatları 19 lira 50 kuruş. Evet, burada ise sarelle var. Bu şekilde 700 milimlik, fiyatları ise pardon 700 gramlık bu şekilde. Fiyatı 69 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Fisko Birlik Nugo fındık kreması var. Bu şekilde 350 gramlık, fiyatı 44 lira 50 kuruş. Milka'nın kakaolu fındık kreması var. Bu şekilde Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Antbella badem kreması var bu şekilde. Fiyat 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Nugo fındık kremaları var. Bunlar 8'li olarak satılıyor. Fiyatları 21 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Milka'nın sandviç bisküvileri var bu şekilde. Fiyat 37 lira 50 kuruş. Yine Milka'nın mini gofret mini kurabiyeleri var. Bunların da fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Mini gevrek kurabiyeler var bu şekilde. 150 gramlık fiyat 18 lira 50 kuruş. Vişne dolgulu bisküviler var bu şekilde. 300 gramlık fiyat 18 lira. Evet, burada ise burçak var bu şekilde. Yeni tam buğday mini burçaklar fiyat 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise frambuazlı bisküviler var. Fiyatı 8 lira. Evet, burada ise üçlü şöyle göstereyim. Tahıl, portakal, susam, haşhaşlı bu şekilde burçaklar var. Fiyatı 23 lira 50 kuruş. Biskolata modlar var bu şekilde. Fiyatları 19 lira 50 kuruş. Evet, burada ise şöyle Ülker markasının taç krakerleri var. Bu şekilde bunların da fiyatları 15 lira 50 kuruş. Evet, burada ise limonlu top kekler var. Bunlar da 15 adet var. Fiyat 13 lira 75 kuruş. Burada ise şöyle limonlu burçaklar var. Şöyle limon kremalı bu şekilde dörtlü. Fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Milka dolgulu çikolatalar var. Bu şekilde çilekli bu oluyor. Fiyat 49 lira 50 kuruş. Bir de böyle karamelli oluyor. Bu şekilde fındıklı. Fiyatı aynı şekilde 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Nevrok şöyle kurabiyeler var. Fiyatları 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Hindistan cevizli gofretler var. Bu şekilde bunların Piskolata markasının fiyatı 17 lira 50 kuruş. Burada ise fındıklı çikolatalı var bu şekilde. Evet, burada ise Indonim noodle'lar var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 35 lira. Burada ise şöyle makarnalar var. Şöyle göstereyim. Pasta Veneta makarnaları fiyatları 26 lira 50 kuruş. Başaremel, pardon söyleyemedim. Sos patates püresi var bu şekilde. Fiyatı 15 lira. Barilla'nın burgu makarnası var bu şekilde. Bunlar da 500 gramlık, fiyatları ise 18 lira 50 kuruş. Ekmekçik markasının bu şekilde çorbalık erişteleri var. Fiyatı 13 lira 50 kuruş. Burada ise Başhan markasının 1 kiloluk nohutları var. Fiyatları 26 lira 50 kuruş. Burada ise Başhan kuru fasulyeleri var. Bu şekilde küçük. Fiyatları 26 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Başhan markasının pilavları var. Pilavlık pirinç. Fiyatlı 36 lira. Saban markasının pilavlık bulgurları var. Bunlar 2,5 kilo, fiyatı ise 37 lira. Saban markasının nohutları var. Bu şekilde fiyatı 76 lira 50 kuruş. Bunlar 2,5 kilo oluyor. Evet, burada ise Heinz markasının ketçap ve mayonezi var. Bunlar da bu şekilde ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Tamek markasının mayonezi var. 320 gramlık, fiyatı ise 23 lira 50 kuruş. Evet, burada ise ketçabı var. Bu şekilde 355 gramlık, fiyatı ise 16 lira. Serer markasının sos çeşitleri var. Bu şekilde fiyatı 23 lira 50 kuruş. Burada ise yine böyle sos çeşitleri var. Fiyatı 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Tukaş markasının acı paprika sosu var. Bu şekilde fiyatı 24 lira 50 kuruş. Burada ise Tat markasının melemen harcı var. Fiyatı 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise ton balık var. Bunlar böyle üçlü paket olarak satılıyor. Fiyatları ise 75 lira. Evet, burada ise Destan markasının kırmızı pul biberleri var. Bunlar 350 gramlık, fiyatları ise 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Seymen markasının sarımsak ve soğan tozu var, 100 gram. Fiyatları 14 lira 50 kuruş. Burada ise Tukaş markasının vişne reçeli var. Fiyatları ise 69 lira. Bunlar 1,5 litre kiloluk oluyor. Pekmez çeşitleri var. Tariş markasının 1 kilo 300 gramlık, fiyatı 75 lira bir fiyatı var. Burada ise hurma pekmez özü var. Fiyatı 39 lira 50 kuruş. Burada ise şeker ilavesiz reçel çeşitleri var. Fiyatları ise 17 lira. Süzme ballar var. 850 gramlık, fiyatı 89 lira 50 kuruş. Salley var. Bu şekilde kakao fındık kremaları var. Fiyatı 37 lira 50 kuruş. Evet, burada ise yer fıstık vegan kakao fındık kremaları var. Fiyatı 39 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Marmara Birlik siyah zeytinler var. 500 gramlık. Fiyatları ise 28 lira 50 kuruş. Pınar markasının Pınar Elit siyah zeytinleri var. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Bunlar 1 kilo oluyor. Cem markasının kırma zeytinleri var. Bunlar da 1 kilo, fiyatı 44 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.